Üst taraftan da şöyle on on beş metresiyle şimdi nasıl çıkıyor?
Ay maşallah suya bak.
Ne var?
Var ya.
Görünmez.
Görünmüyor mu?
Görünmez.
Vallahi. Vallahi bak. Gel yavrum gel gel gel.
Allah Allah.
Güzelliğe bak.
Böyle bir güzellik işte.
Heh. Şimdi bir tanıtıma geldiğimiz için bu suyu e, e, kaynaklar var bu şeyin elli metre taşın altında mağarada güzel bir şahane güne bir su çıkıyor ve kışın çok güzel bir sıcak ama yazında çok çok serin yani. Bu suyun böylece güzel ama aşağı tarafta da zamanında değirmen döndürüyordu. Şimdi ise değirmenler gittiğinden bu su kendi haliyle akıp gidiyor ve güzel bir su kayadan elli metreden dökülüyor aşağıya doğru. Şuranın, şu anda buranın kaynağı belli değil nereden geldiği. Çünkü şey, e, yüksek olduğunda taşların arasından geliyor, kayanın altından. Kaya benden yukarıda elli metre yükseklikte var yani şu anda. Analizinde yaptığını hiç bilgim yoktur yani. Ama biz, bizim buralarda yöreselde kara su dediğimiz kışın sıcak olur, yazında soğuk olduğundan içilecek bir su değil yani. Bu şey, taşların arasından geldiği için ama görüküre de çok güzel görükür ama içilmez yani bizim buraların suyu. Buralarda zamanında eskiden böyle evlerde böyle bir şey banyo falan olmadığı için gençlerimiz buraya gelip banyo falan yapıyorlarmış. Sıcak su olduğu için.
Allah çok buna doğru.
Demek ki Almanın yukarı bakıyor yavru.
Oralarda evet. Aşağı çıkın. Oradan da
Eyvallah.